İyi günler. Koronavirüs salgını nedeniyle tüm insanlara, dostlarıma, meslektaşlarıma sağlıklı yıllar diliyorum. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Seçici Kurulu yaptığı değerlendirme sonunda Burhan Felek Basın Hizmet Ödülü'ne değer görülmem beni çok gururlandırdı. 50 yıllık gazetecilik meslek hayatımda geriye iz bırakmış olmaktan çok mutluyum. Basın Hizmet Ödülünü almış bir gazeteci olarak çektiğim fotoğraf ve yazdığım haberler ile tarihe tanıklık ettim. Gazetecilik düzgün yapılırsa çok onurlu bir meslektir. Bana basın hizmet ödülünü veren Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Seçici Kurulu'na çok teşekkür ediyorum. Salgın nedeniyle 38. düzenlenecek Burhan Felek Basın Hizmet Ödülü töreni Türkiye Gazetecileri tarafından iptal edildi. Tören yapılsaydı medyanın içinde bulunduğu sorunları tartışacaktık, konuşacaktık, bunları dile getirecektik. Ne yapalım? Sağlık olsun, sağlıklı kalın. Hepinize kucak dolu sevgiler.